دعوا ربهم مبينا إليه ثم إذا أذاقهم من رحمة إذا فريق منهم. الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآية لقوم يؤمنون.
Size namazın şartlarını anlattık. Namazın farzlarını. Altısı dışında, altısı içinde. Ayfer abla, namazın şartlarını alabilir miyiz senden? Namaza başlamadan önce yapmam gereken hazırlıklar.
Necasetten
En başta, yani bir kişi namaza başlamadan önce ne yapmamız gerekiyordu? Dışındaki bütün eksikliklerimi giderdim. Şimdi namazın içine giriyorum.
Kıyam.
En baş, kıyam, kıraat.
Kıyam, kıraat, rükû, rüküye durmak, secde etmek,
Evet. Evet.
sücud.
Ade-i ahire son oturuş. Bir de bununla beraber namazın farzlarından hariç, içindeki dışındaki farzlarından hariç bir de biz vaciplerini saydık hatırlıyorsanız.
Rabbil alemin, Errahmanirrahim, Maliki yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdina sıratel mustakim, sıratel lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. 91 yaşındayım. Ben çok hevesim vardı ama o zaman bizim işlerimiz çoktu. Böyle imkanlar yoktu. Okuyamadık. Ondan sonra 50-60'dan sonra ben hevesim vardı. Okumaya başladım. Kaynım da biraz okuyordu. Sen bize öğretmenlik yap dedik. İşte biz işler bitince çoluk çocuk çok kalabaydık o zaman. Kaynana kaynata hep bir evdeydik. İşler bitince otururduk. Böyle bir sayfa iki sayfa böyle okurduk. Öyle öyle öğrendim. Şimdiye kadar bu kadar öğrendim. Şimdiye kadar. Zor. Bunun gibi az bir şey biliyorum onda. Okula da göndermediler bizim. Küçükken babam öldü. Annem dul kaldı, şimdiki gibi aylık yıllık yoktu ki o zaman.
Çok seviniyorum, çok seviniyorum. Bunu hiç bırakmıyorum yavrum. Evdeyken böyle bir yaprak, iki yaprak, bunu okumasam hiç rahat olmuyorum. Okuyorum hep. Allah kabul etsin. Sizin kadar okuyamıyorum ama bildiğim kadar okuyorum. Ben ediyorum herkese. Torunlarıma da diyorum Kur'an-ı Kerim'i öğrenin, Bismillah deyin, Allah deyin diye hep Allah'ım bundan beni ayırmasın.
Yaygın din eğitimi noktasında hizmet veren kurumumuz tüm halkımıza Kur'an-ı Kerim öğretme noktasında hazır ve nazır bir şekilde bekliyor. Bunlardan birisinde Nazmiye Candemir teyzemizin örnekliğinde kendisini göstermiş oldu. İleri yaşına rağmen onun azmi ve gayreti bizim için bir ekstra motivasyon sebebi oldu. Hizmetimiz için bir katma değer oluşturdu. Kendisi 91 gibi ileri yaşına rağmen bir asra yakın bir ömrü tamamlamış olmasına rağmen Kur'an öğrenme azmi ve sevgisinden feragat etmeden her gün kursumuza geliyor ve dersini alıp geri gidiyor. Etrafındaki kardeşlerimize de güzel bir örneklik teşkil ediyor.
Yeterince çektim, sağ ol. Allah razı olsun.